Merhabalar, İslamiyet öncesi Türk tarihinin boşluk doldurma sorularıyla bir aradayız. Sizler için tam 50 adet soru hazırladık arkadaşlar. Gelin birlikte bunları çözelim ve bilgilerimizi tazeleyelim. En eski Türk kültür merkezi diyorsa benim cevabım ne olacak? Afenesyova. Peki en eski kültür merkezi deseydi Anav olacaktı. Tamam. Buraya dikkat edelim. Türklerin atalarının bulunduğu kültür merkezi nedir arkadaşlar? Andronova. Evet, bunlar önemli. Türk adı ilk defa Çin yıllıklarında geçmiştir arkadaşlar. MEB kazanım testlerine ileride soru çözümünü yapacağız. Orada da bahsedeceğim. Bu bilgiyi sordu arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı. ÖSYM de buna benzer şeyler sorabilir. Türkiye adı ise ilk defa Bizans kaynaklarında geçmektedir. İlk Türk topluluğu neydi arkadaşlar? İskitler değil mi? Bir diğer adıyla Sakalardı. İskitler. Bir diğer adıyla Sakalar olmuş olacak. Beşinci sorumuz, Bozkır'ın kuyumcuları olarak anılan kimdi hocam Bozkır'ın kuyumcuları? O da evet İskitlerdi. İskitlerdir. Var mı sıkıntı arkadaşlar buraya kadar? Güzel. Şöyle ekranda sabitleyelim. İlk Türk devleti Asya Hun Devleti'ydi, harikasınız. Asya Hun Devleti. Hatta Büyük Hun da diyebiliriz değil mi? Büyük Hun olarak da geçiyor. Büyük Hun Devleti'dir. Asya Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır. Kesinlikle öyle hocam. Asya Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır. Ve en önemli hükümdarı, en bilinen hükümdarı, en parlak dönemini yaşatan devlete. Bu hükümdar kimdi arkadaşlar? Metehan'dır. Metehan. Metehan olarak söyleyeceğiz. Kutsal bölge, toprak ana gibi ünvanlara sahip bir bölgemiz vardı. Neresiydi hocam burası? Ötüken'di değil mi? Ötüken olmuş olacak arkadaşlar. Çünkü birden fazla devlete başkentlik yapmıştır. Bu yüzden önemlidir ve değerlidir. Vatan sevgisinden bahseden ilk Türk hükümdarımız Metehan'dır arkadaşlar. Metehan çok çok önemli. Orduda onlu sistemi buluyor. Vatan sevgisinden bahsediyor. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatıyor. Metehan çok çok önemli. Kuzey Hunları Balamir önderliğinde kavimler göçünü başlatacak arkadaşlar. Ve kavimler göçünü başlattıktan sonra bunun bir takım sonuçları oluyordu değil mi arkadaşlar? Haydi kavimler göçünün sonuçlarını bir kez daha hatırlayalım. Roma ikiye ayrılıyordu, harikasın. Neydi Roma İmparatorluğu? Doğu Roma, Bizans ve Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Avrupa'da bir Hun devleti kuruluyordu ve Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir'dir arkadaşlar.
Bu Avrupa Hun Devleti'nin merkezi yani başkenti neresidir? Macaristan'dır. Bunu da bu şekilde ne yapalım? Bilelim. Evet. Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan kimdi arkadaşlar? Atilla'ydı. Hatta hatırlayın, Atilla Batı Roma seferiyle Roma'ya sefer düzenliyor. Burayı almaktan 4 sebepten dolayı vazgeçiyordu. 1. Papa 1. Leon'un ricası. 2. Roma'nın Hristiyanlarca kutsal sayılması. 3. Batı Roma'nın gücünün kırıldığına inanılması. Ve doğuda beliren Sasaniler tehlikesi ve Sasaniler üzerine bir sefer yapmak istemesi düşüncesiyle Roma'yı almaktan vazgeçiyor arkadaşlar. Bunları söyleyeyim çünkü Roma bildiğiniz üzere kutsal bir yer. Cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kırbacı olarak hitap edilen kimdi arkadaşlar? Atilla'dır, Atilla. Atilla önemli. Atilla Nibelungen destanı, Almanların Nibelungen destanında Etzel adıyla geçmektedir. O kadar önemli. Avrupa Hun Devleti'nin dış politikasını belirleyen arkadaşlar kimdir? Uldız'dır. Ulduz. Hatta Trakya valisine ne diyor? Güneşin battığı her yere kadar zapt edebilirim şeklinde bir açıklaması vardır. Bayan Han tarafından kurulup Juan Juan Türkleri, Aparlar olarak bilinen bu devletimiz nedir arkadaşlar? Adı neydi? Avarlardır. Avarlar olacak. Hem Orta Asya hem de Avrupa'da kurulmuşlardır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söyleyelim. İkinci sayfayla devam ediyoruz. 619-622 yılları arasında Sasaniler ile birlikte İstanbul'u kuşatan Avarlardır arkadaşlar. İki kez kuşatmışlardır ve maalesef başaramıyorlar kuşatmayı. Evet, Avarlar için bunları söyleyelim. Üzengi'yi Avrupa'ya taşımışlardır. Zaten doğru yanlış sorularında da burada değinmediklerimi orada da değineceğim zaten bir sonraki videomuzda, Allah nasip ederse inşallah. Hristiyan Oğuz'a biz ne diyoruz? Uz diyoruz arkadaşlar. Uz. Evet, Uz. Uzlar diye ifade edelim. Hristiyan Oğuz'a biz Uzlar diyoruz arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirenler Peçenekler ve Uzlardır. Peçenekler ve Uzlardır. Bunun sebebi Peçenekler ve Uzlar Bizans'ta ücretli askerlik yapmaktadırlar arkadaşlar. Ve Malazgirt Savaşı'na karşındaki Büyük Selçuklu Devleti'nin bir Türk devleti olduğunu ve işte bir yerlerden bir akrabalık olduğu için arkadaşlar taraf değiştirecekler ve savaşının Büyük Selçuklu Devleti lehine çevrilmesine katkıda bulunacaklar.
2008 yılında Türk kurultayı düzenleyen kimlerdir arkadaşlar? Macarlardır. Macarlar bu yüzden önemli olacak bizler adına. Var mı sıkıntı? Macarların kurucusunun Arpad olduğunu unutmayalım. Evet arkadaşlar, Bulgarlar ikiye ayrılmıştı. Tuna Bulgarları ve İtil, bir diğer adıyla Volga Bulgarları olmak üzere. Bulgarları olmak üzere. Tuna Bulgarları Boris Han zamanında Hristiyan olacaklar. Hristiyanlığı kabul edecekler. Hatta bundan dolayı Çar unvanı da kullanılıyor. Bunu da ifade edelim. Simon adında da bir hükümdarları vardır. İtil Volga Bulgarları arkadaşlar Almışan zamanında İslamiyet'i kabul edecekler ve İbn Fadlan, şöyle kırmızı renkli kalemimizi alalım. İbn Fadlan Rıhle adlı eserinde bu durumdan bahsedecek. Hadi bu da not olsun, tamam. Ekstra bilgi. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti kimdir dediğimiz zaman sen bana Hazarları söyleyeceksin. Hazarlar. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti Hazarlardır. Codex Cumanicus adında bir sözlükleri olan, aynı zamanda Altın Ordu Devleti'nin Türkleşmesinde katkıda bulunan, bölgesinin Desti Kıpçak olarak bilinen, Ruslarla yaptıkları mücadeleleri Igor Destanı'na, Oğuzlarla yaptıkları mücadeleleri Dede Korkut hikayelerine konuk olan Kıpçaklar bir diğer adıyla Kumanlardır. Kıpçaklar bir diğer adıyla Kumanlar olacak. Tarihte Türk adıyla kurulmuş ilk Türk devletimiz kimdir arkadaşlar? Köktürklerdir. Köktürk Devleti'dir. Köktürklerin kurucusu kimdir arkadaşlar? Bumin Kağan'dır. Bumin Kağan'dır arkadaşlar. Köktürklerin en parlak dönemini yaşattığı kimdir arkadaşlar? Mukan Kağan'dır. Bu arada şunu da söyleyelim. Şunu da ifade edelim. Bumin Kağan'la ilgili. Bumin Kağan, şöyle yine bir renkli kalemle, kırmızı renkli kalemimizi alalım. İlkan ünvanıyla tahta geçmiştir. İlkan ünvanı ile tahta geçmiştir. Tamam. Var mı sıkıntı? Evet. Köktürk'ün en parlak dönemi Mukan Kağan dönemi demiştik. Daha sonra arkadaşlar devlet zayıflamaya başlayacak ve 50 yıllık süren bir Çin esareti var. Bu Çin esaretinde bir kişi çıkacak. Kürşat ve 39 arkadaşı Çin prensini Çin sarayına basacak ve bu bizim oradaki yaşayan Türkleri bir uyandıracak arkadaşlar. Ve daha sonra da 2. Köktürk Kutluk Devleti'ni kuracağız. O zaman Türklerin ilk milli istiklal ayaklanması Kürşat ayaklanmasıdır arkadaşlar. Çok çok önemli. Aynen öyle. Uyuyan devi uyandırdı gibi bir şey.
Kutluk Devleti'nin kurucusu. İkinci Köktürk Devleti olarak da geçer. Kutluk Kağan'dır arkadaşlar. Kutluk Kağan. Kutluk Kağan devleti derleyen, toparlayan manasına gelen İlteriş unvanını almıştır. Kutluk Kağan. Devleti derleyen, toplayan manasına gelen İlteriş unvanını almıştır. Soru 32'deyiz. Kapgan Kağan yine Kutlukların bir diğer hükümdarı. Demir Kapı Seferi vardır arkadaşlar. Bunu da isimsel olarak bilelim. Demir Kapı. Yani duymamış olmayın. Demir Kapı Seferi var. Daha sonra arkadaşlar Uygurlar, Karluklar ve Basmiler tarafından yıkılacak Kutluklar. Orhun abilerini oluşturduğunda unutmayalım. Peki Orhun abilerine zaten kültür ve medeniyet kısmında bahsedeceğim. İyi bir şekilde sıkıntı yapmayın. Uygurların kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Kutluk Bilge Kül Kağan. Sanki ne bileyim bir anda içime doğdu. Sanki yani Uygurların kurucusuyla ilgili bir soru gelecek gibi hissettim. Bilemiyorum. Uygurların en parlak dönemi arkadaşlar Moyen Çor zamanıdır. Hemen yazalım. Moyen Çor. Moyen Çor zamanıdır arkadaşlar. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı? Aşağı isterseniz PDF'ini de bırakabilirim. Sizler de test edebilirsiniz. Tamam. Durdurup öncesiz çözün bu arada mutlaka. Tamam. Son sayfadayız arkadaşlar. Uygurlarda Mani dinini kabul eden hükümdar kimdi arkadaşlar? Bögü Kağan'dı. Bögü. Bögü Kağan. Uygurlarda Mani dinini kabul etmiştir arkadaşlar. Bu dinin sonucu olarak savaşçılık duygularımızı yitiriyoruz. Tarım yaparak yerleşik yaşama geçiyoruz arkadaşlar. Yani Bögü dini hani böyle savaşçılık duyguları yitirmesine sebep oluyor. Aykün ışık anlamları gelen ünvanlar kullanılıyor arkadaşlar. Tabi olumlu taraflarını yerleşik yaşama geçiyoruz. Saraylar, tapınaklar yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli olacak. İlk defa matbaa, kağıt, kütüphane, minyatür, kitap, çini, tiyatro, yazılı hukuk. Değil mi? Bankacılık, vakıf sistemi görülen Türk devleti Uygurlar olmuş oluyor arkadaşlar. Bunların hepsi yerleşik hayatın bir tabi sonucu olarak da değerlendirebiliriz. Tarım yaparak yerleşik yaşama geçen Türk devleti Uygurlardır. Uygurlar çok çok önemli. Evet arkadaşlar. Üzengiyi ilk defa kullanan İskitler, bir diğer adıyla Sakalardır, İskitlerdir. Ancak bunu Avrupa'ya taşıyan kimler olacak arkadaşlar? Avarlar olacak. Evet. Anadolu'ya akın düzenleyen ilk devlet kimdir arkadaşlar? Harikasın. Avrupa Hun Devleti. Hükümdarını sorarsa Uldız, evet Uldız. Trakya valisi ne demişti? Ne demişti? Güneşin battığı her yeri zapt edebilirim diyordu. İlk Türk alfabesini Köktürkler oluşturmuştur arkadaşlar. Köktürk alfabesi.
Köktürkler yapmışlardır. Evet. Birinci Göktürk Devleti döneminde Budizmi kabul ettiği için halk arasında tepki çeken hükümdar kimdir arkadaşlar? Tapo Kağan'dır. Yanlış hatırlamıyorsam 2022 AYT'de soruldu arkadaşlar. Bu arada tüm konuları bitirdikten sonra çıkmış soruları da Allah nasip ederse çözeceğiz. Manas Destanı ve Yenisey kitabını oluşturan kimlerdir arkadaşlar? Kırgızlardır. Kırgızlar. Kırgızlar deyince aklımıza Manas Destanı ve Yenisey kitabeleri mutlaka gelecek. 2019 lisans KPSS'de Kırgızlarla ilgili böyle bir bilgi verilmiş idi hatırlıyorum. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklardır. Peki yani o kadar devlet var. Yani Karlukları özel kılan ne? Yani İslamiyet'le tanışmalarını sağlayan durum ne? 751 yılında arkadaşlar bir savaş var. Çinlilerle Abbaslar arasında yapılan Talas Savaşı. Bu savaşta biz tabi Çinlilere destek verecek halimiz yok. Kime destek veriyoruz? Abbasilere destek veriyoruz. Baktık ki Abbasilere destek verdik. Burada yardım ettik Talas Savaşı'nda. Baktık Abbasilerdeki İslamiyet anlayışıyla bizim gök tanrı anlayışı birçok noktada kesişiyor. İkisinde tek tanrı anlayışı var. Bir takım benzerliklerden ötürü, büyük benzerliklerden ötürü İslamiyet'i kabul ediyor Karluklar. Bunu ifade edelim arkadaşlar. Önemlidir. Sebebi ne? Talas Savaşı. Töre kurallarını daha sonra tabii Karluklar ilerideki Karahanlı Devleti'nin kurulmasında da etkili olacaklar. Töre kurallarını yazılı hale getiren ilk Türk devleti kimdir arkadaşlar? Uygurlardır hocam. Bak ne diyor? Zaten yukarıda da bahsetmiştim değil mi? Yazılı hukuk diyorum. Töre kuralları yazılı hale getiren ilk Türk devleti Uygurlardır. Evet arkadaşlar, bir hükümdarımız var. Türgüşlerin hükümdarı. Kendi adına para bastırmıştır. Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı o zaman kim oluyor? Türgüşlerin hükümdarı olan Baga Tarkan. Baga Tarkan olacak. Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti ve Osmanlı gibi önemli Türk devletlerinin kurulmasına etkili olan, aynı zamanda kelime manası olarak kalabalık boy kabile anlamlarına gelen Oğuzlardır arkadaşlar. Bu boyun adı Oğuzlar olacak. Orta Asya'da yapılan bir anlaşma var. Bu anlaşmanın adı Kuzey Şansi Antlaşması. Kuzey Şansi. Evet. Çinler ile Hunlar arasında yapılan bir anlaşma. Bunu söyleyeyim ama bir yazılı anlaşma mı değil. Çünkü biz alfabeyi zaten ilk şeyle yapıyoruz. Yazılı ilk defa matbaa, kağıt gibi sistemleri Uygurlarda gördüğümüz için ilk alfabede Köktürklerde olduğuna göre bu bir yazılı anlaşma değil. Onu da söyleyelim. Avrupa Hunlarını ataları olarak kabul eden devlet Macarlardır arkadaşlar. Zaten ismine bakın. Hungary değil mi? Yani Han, Hun, yani Hunları dayandırıyor Macarlar. Eftalitler olarak bilinen Kök Türk Sasani işbirliğiyle yıkılan devletimiz kimdir arkadaşlar? Akhunlardır.
Akunlar bir diğer adıyla Eftalitlerdir arkadaşlar. Aynı zamanda Sasaniler'de çıkan Mazdek isyanı bastırmışlardır. Bakın işin garibi, Sasaniler'de çıkan Mazdek isyanı bastırıyor. Ancak Köktürk Sasani işbirliğiyle yıkılıyor. Bu da işin bir başka boyutu. Evet arkadaşlar, hakimler heyeti görev yapmıştır. Hazarlarda arkadaşlar, Hazarlarda hakimler heyeti görev yapmışlardır. O dine mensup yani Hazarlar, mesela burası Hazarlar olsun. Bu bölgede yaşayan Hazar bölgesinde, Hazar devleti bünyesinde bulunan baktığımız zaman işte iki tane gök tanrı inanan heyeti sayıyorum. 7 kişilik bir heyetten bahsedeyim. 2 tane gök tanrı inanan, 2 tane Hristiyan, işte 2 tane Musevi, bir tane Şamanizm gibi bunlar bir araya gelerek bir heyet görülüyor arkadaşlar. Bu durum herkesin hoşuna gidiyor tabii. Bir de zaten Hazarlarda şöyle bir şey var. Pax Hazariye dediğimiz Hazar barış çağı var arkadaşlar. Kürk yolunu kullanıyor Hazarlar. Önemli bir gelir kaynağı. Ekonomik olarak sıkıntı yok. Baktığımız zaman hukuk sisteminde de hakimler heyeti görev almış. Yani sen bir davayı 7 farklı hakim bakıyor. Bu da önemli arkadaşlar. Zaten şuradan da anlayabilirsiniz zengin olduklarını. Yani düşünsene, ücretli askerlik var. Hazarlarda ücretli askerlik var. Oradan da anlayabilirsin yani. Demek ki bu değirmenin suyu nereden geliyor? Demek ki ekonomik olarak iyiler. Bu şekilde söylemiş olalım. Günümüzde Polonya'da Karaim, Karaçay ve Karatay Türkler olarak da bilinir Hazarlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet arkadaşlar, boşluk doldurma sorularını bitirdik. Bir sonraki videomuz arkadaşlar aynı gün içerisine gelecek. Doğru yanlış sorularıyla birlikte arkadaşlar siyasi tarihi, İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili siyasi tarihi artık noktalayacağız. Daha sonra doğru yanlış sorularından sonra kültür ve medeniyeti kısmına geçeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.